Türkiye'de tekelleşmenin, kartelleşmenin önüne en büyük engel olmuştur. Neden? Söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, yirmi yedi Mayıs'ta havuz medyası yoktu. O yüzden yirmi yedi Mayıs oldu. on iki Mart'ta havuz medyası yoktu. Rejimin kontrolündeki medya vardı. Darbeye neden oldu. Kenan Evren'in açıklamaları vardı. Bizi medya kışkırttı dedi. on iki Eylül'de havuz medyası yoktu. yirmi sekiz Şubat sürecinde Çevik Bir'in açıklamaları vardı. Balans ayarı yapsınlar diyerek medya işaret etti. Medya seçilmiş meşru hükümeti devirdi. Değerli arkadaşlar, hani alışacaksınız deniliyor. Evet, medyada çok sesliliğe alışacaksınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buyurun.
Teşekkür ediyor. Teşekkür etti işte.
on beş Temmuz'da bizim medya dediğimiz medya olduğu için darbe başarısız oldu Adnan Bey. Eğer on iki Eylül'de, bakın sokağa çıkma döneminde, bakınız on iki Eylül'de medya halkı sokağa çağırsaydı rejim medyası bugün darbe başarısız olurdu. yirmi yedi Mayıs'ta rahmetli Adnan Menderes'le ilgili kedi davası, köpek davası diyerek devrin başbakanına iftira atmasalardı bu kadar başarılı olamazdı. Medya evet konforu bozmuştur. Bu ülkenin sahibi olduğunu düşünenleri, hayır, bu ülkenin sahibi siz değilsiniz. Bu ülkenin sahibi seksen beş milyon demiştir. Sadece Jakoben azınlığın medyası değil, toplumun medyası olmuştur. Buna da alışacaksınız.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Bekir Yıldırım.